Merhabalar. Evet, burç özelliklerini, burçların karakteristik özelliklerini anlatan videolarımı çekiyorum. Şimdi ateş gruplarının sonuncusu Yay burcuna geldik. Evet, ateş grupları biliyorsunuz burçlar 4 elementten oluşuyor. Hava, su, ateş, toprak. Ateş gruplarının anlaşabileceği burçları da sayarsak eğer, toprak sizin üzerinizi serinletir, örter. Toprak grupları ve kendi gruplarıyla anlaşabilirler. Su grubu kendilerini söndüreceğini düşünebilirler ya da hava grubundan kişiler de sizlere biraz böyle körükler, hani böyle kızdırabilir, körükleyebilir. Daha böyle ateşli bir aşk yaşarsınız, inişli çıkışlı, kavgalı, gürültülü. Su gruplarıyla da çok anlaşamayan hava grupları çok havai, entelektüel olur. Aslan grubuna göre pek değil, pardon, ateş grubuna göre çok değildir. Tabii ki böyle konuşuyoruz ama yükselen burçtan bir uyum tutturabilirsiniz. Doğum haritasında oluşulagelmiş işte gezegenlerin yer daha baskın, hangi gezegen, hangi burç daha baskın açılarda ya da doğum haritanızda etkinse yine de anlaşabilirsiniz. Hani kesin de kıstaslar koymak istemiyorum. Zıtların çekişmesi olabilir. Birbirinizi çekersiniz ama şunu da belirteyim. Birleştikten sonra ya da bir evlilik olduktan sonra zaten anlaşamayacak burçlar çok da sorun yaşayabilirler. O kavuşma anından sonra, aşkın ateşli bir aşk yaşadıktan sonra akılları başlarına gelir, meğer de hiç anlaşamayacakları bir insan olduğunu fark edebilirler. Böyle bir tehlike de var. Ateş grubunun üçüncüsü yaydır. En büyük gezegen. Evet, Jüpiter tarafından yönetilirler. Biliyorsunuz bir de benim şöyle bir tezim var. Kaderinizde, karakterinizde ufacık bir değişim yaparsanız kaderinizi değiştirebilirsiniz. Hani benim karakterim değişmez, 7'sinde neyim, 70'inde oyum. Böyle bir şey ben kabul etmiyorum. Çünkü insanlar olumsuz yönlerini bal gibi de değiştirebilirler. İstemezlerse değiştirmezler tabii ki. Hani bu yönde olumluya giden bir değişim hayatınızı muhakkak ki çok güzel değiştirecektir. Değişim sancılı olur. Belki farklı davranmak zorunda kalmak, farklı şeyler yapmak, değişim muhakkak ki sancılı ve üzüntülü olacaktır. Ama sonuçta sizler için hayırlı olacaktır. Şimdi yay grubu, pardon, yay burcuna geldik. Merkür gerilemesi var. 3 Mayıs'ta bitecek. Halen ben tabii ki şimdi bu videoyu yıllar boyunca internette kalacak. Çünkü çok zamanlı bir video. Yani burç özelliklerine her daim insanlar tıklayıp izleyebilir. Ben bunu 2017 yılında çekiyorum bu videoyu. 2016 ve 2017 kadersel dönüşüm anı ve şu anda Nisan ayında 3 Mayıs'ta bitecek bir Merkür gerilemesi var. Onu açıklamaya çalışıyorum. Ben onun için böyle zorlanıyorum konuşurken, hani bu bir gerilemede video çekmek. Satürn gerileme var, Merkür, Plüton ve Jüpiter şu an 4 gerileme birden var. 2017 Nisan ayındayız. Evet, şöyle derin bir nefes aldık. Ateş grubunun üçüncüsü yaylar dedik. En büyük gezegen Jüpiter, yayılmacı, sürekli büyütmek ister sizi, sürekli genişlemek isterseniz. Elementi maalesef değişken. Maalesef diyorum çünkü kararsızlıklar sizleri üzebilir yaylar. Neye göre değişken dersek 21 Kasım 21 Aralık sonbahar mevsimi efendim. Terazi ile başlar öncü burç, ardından akrep gelir ve sonbaharın bitişi, kış başlangıcı mevsim değişmeye yüz tuttuğunda da yaylar için değişken burç oluyor. Yani mevsim sonu mevsim başlarındaki burçlar değişken, ortadaki burçlar sabittir. Evet, yay burcu değişken, önünden arkasından gelen, yani önünden gelen oğlak, sonrasında gelen oğlak öncü burç, kova sabit burç. Evet. Şimdi sonbaharın bitişi kış başlangıcı olduğu için yani değişken burç grubunda yer alıyor. Bunu da açıkladıktan sonra burçlar arasında idealist, şanslı, iyimser, özgürlüğüne düşkün, enerji coşkusu bitmez, yeni bilgiler öğrenme, yeni insanlarla tanışma, sosyallik, ülkeler. Zaten yay burcu dinler, ülkeler demektir. İnsanlarla tanışma demektir. Zenginlik, bolluk, timsali Jüpiter yaylara her zaman doğum anından itibaren bir yıldızları yüksektir. Doğum anından itibaren şanslı. Değişim uğruna aslında demin değişimden bahsettik. Değişim uğruna her şeyi yıkıp yakabilecek olan yaylar. Gayet de cesaretli, cesur. Bakın iyi yönlerini saydık. Şimdi birazdan toz olma anı gelecek. Biliyorsunuz ben burada burçların sadece olumlu yönlerini söylemiyorum. Ben burada olumsuz yönlerinizi de anlatıyorum. O zaman diyorum ki bu kadar olumsuzluk sevgide kalamayan insan nereden çıkabilir? Yani sonuçta olumsuz yönlerimizi eğitmeliyiz. Bizler birer yay burcu olabiliriz, koç burcu olabiliriz, aslan olabiliriz ama hepsinin olumlu ya da olumsuz yönleri var ki bu kadar çok karakterde insan dünya yüzeyinde hiçbirinin karakteri birine benzemez. Genlerden, gen havuzundan ne aldıysa o karakteri taşır fakat muhakkak ki bir kuble bir yerinde bir değişikliği vardır. Evet. Kuralları biraz hiçe sayarmış. En büyük ideali, yani kural, en büyük kural kurala uymamaktır dermiş yay burcu. Benim de yükselenim yay, bu arada bunu da belirteyim. Kendine özgüveni çok fazla olan burçlarımız arasında dış görünüş itibariyle tatlı dilli, güler yüzlü, yani bir farkındalık yaratan burçlar arasında tatlı tatlı konuşan yayı dinlemeye doyamazmışsınız. Bana da diyorlar bazen, sen burç anlat, tarot anlat, biz hep seni <laughs> dinleyelim. Gerçekten felsefi konularda çok fazla bilgiye sahiptir yaylar. Sadece kendim üzerinden yola çıkmıyorum. Çünkü benim güneş burcum Oğlak. Genel olarak yayları, ay burcu yay olan, haritasında yay burcu baskın olan, güneş burcu yay olan, yükseleni yay olan herkesten tabiri caizse genel anlamda ve genel bir yorumdur. Bu bütün dünyanın yaylarını anlatıyorum. Aslında siz yayı dinlerken aklında yayın iki şey vardır. Biri karşıdaki insanın kafa yapısı acaba nasıldır? Yani benim anlattıklarımı şu an anlayabiliyor mudur diye düşünür. Diğeri de kendi gibi coşkulu, kendi gibi ateşli midir acaba o insan, tutkulu mudur o insan? Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yaylar tutkunun burcudur. Evet, kafasında iki, özellikle erkek yaylar. Ateş grubundaki diğer burçlar Arslan ve Koç'a göre yine yaylardaki ateş iki katı olabilir. Yani aslan da tutkuludur, koç duygusaldır. Bir farklılığı var. Aslan da duygusaldır fakat aslanın duygusallığı daha çok mantık da yapabilir. Yani aslan, nasıl anlatayım? Çok cesaretlidir fakat dikkati dağınıktır. Yayların o şekilde değil. Bir kişiye odaklandıklarında hırs yaparlar. Hırsları ateş grupları içinde çok hırslı burçlardan biridir. Fakat cevval değillerdir. Yani bir koç gibi, bir aslan gibi ateş grupları arasında öne atılmazlar. Biraz daha lider burç değildir. Biraz daha böyle değişken burç olduğu için temkinli davranabilirler. Evet, doğru kelimeyi bulduk. İyimser, yumuşak, çok cevval değillerdir. Romantiktirler. Mizahı çok kuvvetlidir, popülerdir. Yayı tarif eden cümle, kelime popülerlik. Felsefeyi çok sever, konuşmayı çok sever, kitaplar okur. Gelelim ateşli fakat bir o kadar da yumuşak huylu yaylarımızın olumsuz yönlerini sıralamaya bakalım. Tarotta temsili kartları değnekler dedik ateş gruplarının. Kendine güvenin, yaşama sevincinin kartıdır. Bakın değneklerle tabir edilirler. Değnek yay kadınları, yay erkekleri, değnek prensi, değnek kraliçesi, değnek kralı.
Evet, Jüpiter'in etkisiyle çok fazla büyüme, açılma, risk alma sizler için tehlikeli. Yıldız gibi parlama isteğiniz var. Evet, böyle yaparken bu hırsınızla biraz insanları ezip geçmeyiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Her daim tahtında güvenle oturan bir değnek kralı kraliçesi bulabilirsiniz karşınızda yaylara bakarken. O kimseye zarar vermez ama çok heyecan, biraz kapris, tabii ki ateş gruplarında olan egoyu da ekleyelim. Hafiften o da almıştır. Masa başında çok oturamaz yaylar. Biraz böyle kapris, çabuk sıkılmaları vardır. Zenginlik isteği vardır bu arada yayların özellikle. Yıldız gibi parlama isteği dedik. Jüpiter onlara sürekli rahatlık vermiştir. Sürekli şans vermiştir. O yüzden şu an Satürn'de bir Jüpiter Satürn'de ilerliyor. Yani Satürn Jüpiter burcunda ilerliyor. Ay üçüncü kere de söyleyebildim çünkü biliyorsunuz hakikaten o kadar zor ki bu kadar gerilemede video çekmek. Zihnim özellikle Merkür, Satürn zihnimde olan şeyleri aktaramıyorum sizlere. Evet. Fazla büyüme yayılmacı etki verir Jüpiter. Çok etkiler. Uzak bir gezegendir ama gökyüzünün ağır abilerinden çok etkilidir. Yıldız gibi parlama isteği sizin biraz böyle atılgan olmanız, çok da iş güç yaparken çok fazla genişlemenizi, risk almanızı istemiyorum açıkçası. Bir iş yaparken öbür iş kafasında başka plan. Yani ağzı konuşurken ağzında laf boğazından geliyor diğeri. Yani böyle çok da konuşur yaylar görüldüğü <laughs> üzere. Bakın siz muhakkak ki parlayacaksınız. Gelecek planları yaparken tüm engelleri görmeniz gerekiyor. Hani bir yol tutuyorsunuz, gideceksiniz ama o yol çok düz değil. Bakın yan yollar var, engebeler var, önünüze çıkacak insanlar var. Sezinleme yeteneğiniz var ama kendinize böyle birazcık kuş bakışı bakın. Bir de kendinize soru sorun yaylar. Yani ben ne yapıyorum? Ben doğru yolda mıyım? Ben bu işi yapmak zorunda mıyım? Ben bu olayın ortasında olmak zorunda mıyım? Özellikle yaylar döner dolaşır olayın ortasına girer. Sonra çıkamaz. Yani biraz kendini tehlikeye atan burçlarımız içerisinde. Çünkü sabır yok, kararsızlık var, değişkenlik var. Sabır ve kararsızlık çok önemli bir özelliğiniz olmasa da önemli kararlardan kaçmak için gerekçe aramayın. Yani vaktinizi boşa geçiriyorsunuz. Erteleme huyunuz var. Vakitler bazen boşa geçiyor. Bakın kendimden söyleyeyim, ben bazen böyle duruyorum. Duruyorum yani video çekemiyorum. Danışanlar sağ olsunlar çok ilgi yapıyorlar. Onlarla görüşme falan yapıyorum. Ama bazen de böyle bir saat duruyorum. Örneğin bir iş yapıyorum. Ay yoruldum, bir saat durayım. Yani böyleyiz. Çünkü Allah'tan Oğlak biraz işkolik de o yönden beni biraz tetikliyor. Bu erteleme huyumuz çok kötü. Evet, şimdi Aslan'ın cesaretine karşılık sürpriz olaylarda dedik ki ateş gruplarından ne yapacağını şaşırır. Bir olayla bir karar veremez. Ama sizin yayların her durumda cevvalliği, yani bir durum güzel gitmedi mi hemen bir planını siz sokabilirsiniz olaya işte. Yani Jüpiter size böyle bir şans vermiş. Altın tepside bir şeyler önünüze gelir her daim. Çok sıkıştığınız anlarda. Sürpriz olaylarda ne yapacağını şaşıran aslanın yanı sıra siz de A, B, C, Z planınız bile hazırdır. Yani kafanızda onu kurmuşsunuzdur. Sürpriz bir şey olursa şöyle yaparım. Sürpriz bir şey atıyorum. Bir yere gideceksiniz. Bir sürpriz olursa giydiniz. Üzerime bir şey dökülürse şöyle yaparım, böyle yaparım. Hemen ona bir şey bulabilirsiniz. Yalnız çok iyimsersiniz. Evet, o kadar iyimsersiniz ki hani ben bazı burçlara bardağın hep boş tarafını görmeyin, görmeyin diyorum. Siz de bardağın hep dolu tarafını görmeyin. Hayatta demin dedim engeller var. Satürn'de bile ilerliyorsunuz. Zaten çok Jüpiter'in rahatlığına alışmış yaylarımız bu Satürn'ün 2 yıldır 2015 sonu, 2016, 2017 hatta Aralık 21'e kadar, yıl sonuna kadar sizde kalacak. Bir hayli daha kafanız taşlara vurabilir. Şu anda bir de Satürn'de gerileyen bir yay var karşımızda. Yani düşünün, Eylül ayına kadar gerileme sürecek. Aşırı iyimser yaylara naçizane tavsiyem. Bardağın boş tarafını birileri size göstermeli. Çok iyimser olduğunuz için herkese öyle zannedebilirsiniz. Maalesef herkes öyle değil. Onun sonrasında tabii ki www.haberinolsuntv.com'a yazarlar bölümünden tıklarsanız bu yazılarım var. Benim yazılarımdan burada hatırlıyorum, bakıyorum. Biliyorsunuz biz çok okumuyoruz. Biraz da böyle görsellik diyorum. Ben bir hem yazdım hem anlatıyorum size. Siz herkese iyimser zannederseniz eğer karşınıza çıkacak kişi naçizane hani kötü bir durum yaratırsa duş etkisi yaratır sizde. Soğuk böyle bir banyo alabilirsiniz. Ben bunu böyle zannettim ama karşıma bu olay çıktı. Bu kişi çok kötüymüş. Yaylar sudan çok da hoşlanmazlar. Ateş grubu oldukları için sudan derken tabii ki soğuk duştan hiç hoşlanmazlar. Ne yapacaklarını şaşırabilirler. Siz bunu atlatabilmek için eski tanıdık görüşlerden, fırsatlardan yararlanmalısınız. Tecrübeleriniz sizin yol göstericiniz olsun diyorum ben. Yani karşıdaki insanlardan bir insana negatif etki aldığınızda kesinlikle onunla konuşmazsınız. Çünkü o sizin düzeyde, o sizin felsefe anlayışınızda, hayat anlayışınızda değilse onunla irtibat kurmayınız zaten.
Negatif etki aldığınız kişiler var ise etrafta ya da olaylar, def gibi gerilirsiniz. Yaylar çabuk gerilir biliyorsunuz. Ya da size empoze edilmek istenen bir duygu var, bir olay, bir görüş var. Hemen gerilirsiniz, karşı koyarsınız. Sizin onlardan çok daha fikirleriniz var, bunu söylersiniz. Tutku tabii ki sizin göbek adınız. Bakın, şimdi size bir melek kartı çekiyorum. Bu melek kartı ömür boyu karşılaşacağınız güzel olaylar ya da bir tavsiye niteliğinde olacak. Siz neye karşı zaafınız var ve nasıl davranmanız gerekiyormuş yaylar? Evet. Bakın, yaşamdaki sihri arayacaksınız. Ömür boyu yaşamdaki sihri arama görevi sanki size verilmiş. Kendi duygularınızın lütfen farkında olun. Herkesin duygusuna çok önem veriyorsunuz ama kendi duygularınız, siz ne hissediyorsunuz, o çok çok önemli. Ve başka olasılıklar var. Çok tutku yapmayın, hırs yapmayın. Bakın, yay burcu olan danışanlar ya da yay burcundan aşıklar çok hırs yaparlar. Hırsını alamazlar. Kavga, gürültü, patırtı da çıkartabilirler diğer ateş grupları gibi. Yani 3 ateş grubumuz var. Koç, aslan, yay. Bunların üçü de maalesef asla kavgada ben yokum demez. <laughs> Kavga, gürültü, patırtı ve ağız münakaşasında ve de baskın gelirler. Onun için lütfen artık başka olasılıklar var. Sevgide kalınız. İnsanların fikirlerine, farklı farklı fikirlere ya da yaşam tarzlarına uyum sağlamaya çalışınız. Biliyorum yaylar biraz marjinal düşünürler. Ben de bir yayım. Bu yönlerimizi törpülersek hayatta daha mutlu olabiliriz. Sevgili yaylar, sizleri seviyorum. Özel kişilersiniz. Öpüyorum. Bay bay.